Herkese merhabalar, ben Emine Karaşahin. Evet arkadaşlarım, bugün sizlere bu güzelliği anlatmaya çalışacağım. Görmüş olduğunuz gibi çok şık bir model gerçekten de ve çok basit arkadaşlarım. Yapımı son derece basit. Ne yapılır bu modelden? Her şey. Çok güzel, yaz geldi, çantalar yapılabilir, bakın cüzdanlar yapılabilir. Battaniye, bebek battaniyesi çok güzel olur. Aklınıza gelebilecek tüm projelerde kullanabilirsiniz. Ama şöyle bakınca bu modelle ilk etapta ne en güzel olur diye hep söylüyorum ya. Bunda nedense hani bir şeye yakıştıramadım bunu. Her şey olur diye düşündüm. Evet, sizler de düşüncelerinizi videonun altından benimle paylaşabilirsiniz arkadaşlarım. Sizce ne yapılır böyle bir örnekle? En güzel neye gider? Evet, hadi isterseniz başlayalım. Tığ olarak şöyle 3 milimlik bir tığ kullandım. İpim ise Nako saten. Bakın yumuşacık bir ip arkadaşlar. Nako'nun saten ipi. Evet, zincirlerimiz 12'nin katları artı 5 şeklinde olacak. Şimdi ben 2 tane 12 yani 24 tane zincir çektim. Bir de artı 5 vardı. 1, 2, 3, 4, 5. Toplam 24, 5 daha 29 tane zincir çektim. İki model üzerinden sizlerle paylaşacağım arkadaşlarım. Fakat burada şimdi burada şöyle tırnağımızı tutalım. Bir tane sık iğne için çektim. Hemen yanına geçiyorum tekrar. Bu sıramız sık iğnelerden oluşuyor. Evet, bu sırada baştan sona kadar sık iğne yapıyoruz. Evet. Bu şekilde alt sırayı sık iğne yaptık. Şimdi 1, 2, 3 zincirle yukarı çıktık. Dönüyorum ve buraya bakın şuraya atlayıp şuraya geçiyorum. 1, 2, 3. 5 tane üçlü trabzan yapacağız baştakiyle beraber. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi hiç zincir çekmeden bakın ip aldım. Alta iniyorum. 1, 2, 3 atla. Dördüncüye gir. Şöyle uzat. 1, 2, 3. Bakın, böyle aldık. Bu şekilde kapattık. Araya 3 zincir. 1, 2, 3. Tekrar aynı noktaya, buraya 1, 2, 3. Böyle iki aşamada kapattık. 3 zincir araya 1, 2, 3. Yine aynı noktaya geldik. 1, 2, 3. Bu şekilde böyle bir görüntü. Bakın. Şimdi tekrar hiç araya zincir çekmeden üstüne aldım. Alta iniyoruz. 1, 2, 3, dördüncüye giriyorum. Buraya 5 tane üçlü trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle. Şimdi bakın tek yine arada zincir yok. Hemen üstüne ipimi aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüye giriyorum. Girdim. Uzattım. Fıstık yapacağım şimdi. 1, 2, 3. Böyle. 1, 2, 3 tane zincir üzerine al. Buraya in. 1, 2, 3. Tekrar 1, 2, 3 zincir.
1, 2, 3. Böyle. Şimdi tekrar ip aldım. Alta iniyorum. 1, 2, 3 atlıyorum. Dördüncüye giriyorum ve sona geldik. 5 tane üçlü trabzan da burada olacak arkadaşlarım sonda. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Şöyle görüntüye bir bakalım. Bu şekilde olacak bakın. Şimdi 1, 2, 3. 3 tane zincir ve dönüyorum. Üzerine aldım. Bakın burada. Tekrar bunların altından girerek üçlü trabzan yapacağız. Yine bakın 5 tane 1, 2, 3, 4, 5. Böyle aldığımız için bakın burası böyle gözüktü. Şimdi 1, 2, 3 zincir. Chain, zincir. Evet. Burada buraya gelip bir sık iğne yaptık. 1, 2, 3 zincir. Geldik. Tekrar üzerine aldık. Hemen şuradan girip 5 tane üçlü trabzan yaptık. Evet, böyle. 3 zincir, 1, 2, 3 zincir çektik. Buraya monte ettik. Tekrar 1, 2, 3 zincir çektik. Buraya. Direkt böyle Şimdi 5 tane daha bu şekilde üçlü trabzan yapacağız kenara. Sona geldiğimizde ise bakın şöyle kenarına da batabilirsiniz şu şekilde. 2, 3. Yine 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Dönüyorum. Bakın burada yine böyle alacağım. Hep bu şekilde alacağım. İki taraftan da alırken böyle. Böyle. Burası da böyle olacak çünkü. Şimdi tekrar hiç bakın zincir falan çekmeden direkt üzerine aldım. Şunun üstüne şuraya geliyorum. Tekrar ne yapıyorum? 1, 2, 3. Böyle. Araya 3 zincir. 1, 2, 3. Aynı noktaya yine 1, 2, 3. Böyle, böyle. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere 1, 2, 3. Bu şekilde. Tekrar şimdi üzerine aldık. Ne yapıyoruz? Buradan giriyorum. Belinden üçlü trabzanlar yapıyoruz yine. Çok kolay bir model. Gerçekten de çok da şık duruyor. Bakın burayı böyle yaptık yine. Hiç zincir çekmeden üzerine aldık. Buraya geliyoruz tam ortaya. Tekrar fıstık 1, 2, 3. Böyle. 1, 2, 3 zincir. Buraya 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3.
Yine üstüne aldık. Bakın buraya böyle 1, 2, 3, 4, 4 tane oldu. Beşinciyi de şöyle böyle. Şimdi 1, 2, 3 zincirle çıktık, döndük. Bakın oluşmaya başladı bile arkadaşlarım. Başka yapacağımız farklı bir şey yok. Yine şurada hemen bir kere daha burayı da göstereyim ve bitirelim. Hep böyle aldığımız zaman iki taraftan da böyle çizgi çizgi oluşuyor. Bakın. Şimdi 3 zincir, 1, 2, 3. Buraya geliyorum. Bağlıyorum böyle. 1, 2, 3. Tekrar geliyorum. Yine üçlü trabzanlara devam. Evet, bu şekilde trabzanları yaptık. Yine 1, 2, 3 zincir. Buraya batıyorum. Tekrar 1, 2, 3 ve trabzanlara devam ediyoruz. Evet, bakın sona geldiğimizde 1, 2, 3. Böyle. Burada tekrar yine buraların ortalarına fıstıklarımızı yaparak devam ediyoruz. Evet arkadaşlarım, model bu şekilde iki aşamadan oluşan bir model. Çok da basit bir model. Her projede kullanabilirsiniz. Harika, gerçekten de muhteşem. Çok güzel bebek takımları yapılabilir bence bununla. Evet sevgili arkadaşlarım, umarım videom anlaşılır olmuştur. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınızı da bekliyorum. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.